Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar organeller hakkında soru çözümleri yapacağız. Eğer organeller konusunda bilginiz yoksa benim videolarıma giderek ilk önce organelleri güzelce bir şekilde dinleyebilirsiniz. Ondan sonra da pekiştirmek üzere bu soru çözümlerinizi izlediğiniz takdirde bu konuyla alakalı bir sıkıntınızın da kalmayacağını artık kendiniz de göreceksiniz. Soru çözümlerinin içerisinde böyle hafif hafif konu anlatımları da yapacağım. Organellerin hakkında konu anlatımları da yapacağım. Denk gelen organeller hakkında. Bu şekilde bir videomuz olmuş olacak. Yaklaşık 25 tane sorumuz var. Alabildiğim bütün organellerden almaya çalıştım arkadaşlar. Tamam mı? Gelebilecek soru çeşitleri hakkında. Dediğimiz gibi izlediğiniz takdirde sıkıntınız kalmayacak. Hadi bakalım geçelim şimdi ilk sorumuza. Neymiş? Bolca salgı üreten salgı hücresinde. Bak salgı kelimesi. Salgı. Tamam mı? Salgı demek eşittir Golgi demektir. Bir kere bunu bileceksiniz. Tamam mı? Direkt sorularda Golgisiz olanı atabilirsiniz. Bak direkt atabilirsiniz. 3 tane şıkka geleceksiniz. Bir daha söylüyorum. Salgı eşittir Golgi. Tamam mı abicim? Buna geleceksiniz. Salgı hücresinde hangi organellerin sayısı fazladır demiş. Neyi öğrendik? Golgi'nin paketleme yapan bir organel olduğunu bileceğiz. Salgı yapan bir organel olduğunu bileceğiz. Bak Golgi ne işe yapar? Şunu da gösterelim. Golgi şudur. Mesela atıyorum ribozomdan protein gelir. Bak ribozomdan protein gelir. Golgi hemen bu proteinin yanına bir tane vitamin ekler veya mineral ekler. Ne yapar biliyor musun? Direkt <coughs> olarak al sana enzimi meydana getirir. Gördünüz mü? Golgi enzimi meydana getiriyor. Yani proteinle vitamini birleştiriyor. Al sana enzimi oluşturuyor. Bu enzimleri bir tarafta toplarsa al sana lizozomu meydana getirmiş oldu. Olayı anladık mı? Bak bu kadar basit. Golgi paketleme yapar. Golgi birleştirme yapar. Tamam mı? Bunları birleştirip bir yerde toplar. Al sana lizozom organeli meydana getirdi. Veya salgı bol bol miktarda salgı meydana getiriyor. Ama Golgi enerjisiz çalışmaz. Bak bunu sakın unutmayın. Golgi enerjisiz çalışmaz. Sen bolca salgı üreten diyorsan, senin bolca da enerjiye ihtiyacın var. Enerjisiz hiçbir şekilde salgı meydana getiremezsin. Enerjiyi kim meydana getiriyordu? Mitokondri denilen organel. Değil mi abicim? Mitokondri denilen organel eşittir enerji demektir. Cevap çıktı. Al sana mitokondri ve Golgi aygıtı meydana getirecek, tamam mı? Salgı istiyorsan bol miktarda Golgi'nin olacak. Eşittir. Bu Golgi için ne lazım abicim? Direkt olarak enerji ihtiyacım var. Enerjiyi de sağlayacak olan mitokondri. Hemen mitokondri demişken hemen şöyle kısaca bir mitokondrinin ne olduğundan bahsedelim. Enerji üreten yer olduğunu öğrendik. Enerji eşittir mitokondri. Bakın aslında Golgi diyorum, mitokondri oksijenli solunumun gerçekleştiği yerdir abicim. Bir daha söylüyorum.
Oksijenli solunumun ökaryot hücrelerde gerçekleştiği yer mitokondri organelidir. Mitokondrinin dıştaki zarı düzdür. Bak, çift katlı organeldir. Çift katlı organel olan iki tane organel var. Bir tanesi mitokondri, diğeri kloroplast. Bunu bileceğiz. Mitokondri ve kloroplast çift katlı. Bak, mitokondriden bahsediyorum. Dıştaki zar düz, içteki zarı kıvrımlı. Bak, mitokondrinin içteki zarı kıvrımlı. Arkadaşlar bakın. Mesela biyolojide kıvrımlı bir şey gördüğünüz zaman yüzey alanını genişletmek için yapıldığını bileceksin. Mesela ince bağırsağımız. İnce bağırsak nasıldır abicim? Hop şöyle kıvrım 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 kıvrımdır. Açıldığı zaman 6 metre uzunluğa kadar erişebilir. Anlaştık mı? Yerden tasarruf yapıyor. Yerden tasarruf yapıyor. Aynısı mitokondrinin içteki zarı için de geçerlidir. Bakın içteki zarın adına, yani şu kıvrımların adına krista denir. Banko test sorusudur. Ve bu kristaların üzerinde oksijenli solunumu gerçekleştirecek olan elektron taşıma sistemi elemanları vardır. ETS'ler var. ETS'ler birbirinden elektronları, hidrojenleri aktarırken açığa ATP çıkaracak abicim. ATP burada sentezlenir. Al sana bir soru daha. Mitokondrinin şu içerisinde sıvı olan kısmı vardır. Bu sıvı olan kısmına matrix denir abicim. Banko test sorusudur. Mitokondrinin içteki sıvı kısmına matrix denir. Kıvrımlarına krista denir. Kristaların üzerinde elektron taşıma sistemi elemanları bulunur. Ve mitokondri yapan en önemli olay şudur arkadaşlar. Mitokondri ve kloroplast içinde geçerlidir bu. Kendilerine ait DNA'sı, RNA'sı ve ribozomunun bulunduğunu bileceksiniz. Bak daha birçok kere anlatacağım. Bunu kafaya sokacağım. Bir daha söylüyorum. Mitokondrinin en önemli özelliği kendisine ait DNA, RNA ve ribozomunun bulunmasıdır. Banko test sorusudur. İçerideki sıvıya matrix deniyor. Kıvrımlarına krista deniyor. ETS elemanları var. Oksijenli solunumun gerçekleştiği yer ökaryot hücrelerde. Bakterilerde mitokondri olmaz. Çünkü bakteri prokaryot. Zarla çevrili organeli yoktur. Bunu bileceğiz. Tamam mı? Mitokondriyi öğrendik. Enerji verdiğini öğrendik. Enerji eşittir mitokondri, salgı eşittir Golgi aygıtı. Bol salgı varsa bol mitokondri ve bol Golgi olmak zorundadır diyoruz abicim. Bakalım bir başka sorumuza. Amino asit, ribozom, peptit ve protein. <coughs> Bak şimdi. Ne diyor? Şeklinde bir ilişki aşağıdakilerden hangisinde vardır demiş. Tamam, bu da böyle hücre organellerinden yapabilecek bir organeli bulacağız şimdi. Amino asitler. Organelimizin adı ne? Ribozom. Amino asitlerde ribozomlar aralarına peptit bağları bağlanarak proteine çevrilir abiciğim. Bunu bileceğiz. Tamam mı? Bir daha söylüyoruz. Amino asitler ribozoma gelir. Protein sentezlenecek ya. Bu amino asitler arasında peptit bağı vardır. Böylece dipeptit olur, tripeptit olur, tamam mı? Ve en son birleştirilerek protein haline getirir. Bu şekilde bir ilişki aşağıdakilerden hangisinde bulunur demiş. Tamam mı? Bakalım.
DNA, çekirdek, nükleotit, gen. Abicim burada böyle bir ilişki yok. DNA çekirdeğin içerisinde, eyvallah. Nükleotitler de DNA'yı meydana getiren yapı. Nükleotitler bir araya gelerek genleri oluşturur. Ama hani buna benzer bir yapı yok. Yani şöyle olsaydı, nükleotit burada olsaydı, DNA'yı oluşturarak gitseydi eyvallah. Geçtik. Bu olmaz. Buraya bakalım. Glikozlar lökoplast organelinde, eyvallah. Maltoza çevrili, eyvallah. Bak. Peptit, dipeptit demek iki tane amino asitin birleşmesi demektir. Eğer iki tane glikozla birleşirse, bak iki tane glikoz birleşirse bunun adına maltoz denir. Karbonhidratlardan hatırla abicim, tamam mı? Bak aynı olay. Bak bu organel, bu organel, bu yapı taşı, bu yapı taşı. Bu meydana gelen yapı bu. En son hali birleşerek, yani dipeptit, tripeptit birleşerek proteini meydana getirir. Maltozlar da birleşerek nişastayı meydana getirir abicim. Bak doğru cevabımız Bolu olarak karşımıza çıktı. Gördünüz mü? Bak bir daha söylüyorum. Glikoz al sana monomer monomer. Al sana organel organel. Al sana ikisinin birleşmesiyle meydana gelen yapı. Al birleşmesiyle meydana gelen yapı. Bunun çoğalmasıyla oluşan yapı. Bunun çoğalmasıyla oluşan yapı. İşte doğru cevabımız Bolu olarak karşımıza çıkmıştır. Arkadaşlar lökoplast denilen organelin, hadi onu da hemencik şurada anlatıverelim, tamam mı? Kafaya sokalım bunu da. Bak. Plastitler vardır. Plastitler. Al sana organeller. Bitkilerdeki plastit denilen organeller. Kim bunlar? Kloroplast, kromoplast ve lökoplast. Tamam mı abiciğim? Bak şimdi neyi bileceğiz? Şimdi biz lökoplast'ı anlatalım. Yeri geldiği zaman bu ikisini anlatırız. Bak lökoplastın görevi nedir biliyor musun? Depodur. Bir kere bunu kafaya sok. Lökoplast eşittir depo. Depo. Hani o meydana getirdiği glikozları lökoplasta gönderirsin. Orada depolarsın, nişastaya çevirirsin. Sonradan kullanılmak üzere. Çünkü her zaman için senin yaprağın olmayacak. Yaprağını döktüğün zaman sana enerji lazım olacak. Sana besin lazım olacak. Bu sefer oradaki besinleri kullanmaya başlayacaksın. Aynen bizim glikozu ileride işimize yarar diye karaciğerde glikojene depo ettiğimiz gibi veya kaslarda depo ettiğimiz gibi aynısını bitkilerde yapar. Bak lökoplast renksizdir. Bir kere bunu bileceksiniz. Bak renksiz, renksiz. Lökoplast renksizdir. Depolar, yağ depolar, efendime söyleyeyim gördüğün gibi bak nişasta depolar ama depodur, depo. Renksizse nerede olabilir arkadaşlar bu? Işığın girmediği yerde olacak, tamam mı? Işığın girmediği yerler renksiz olur. Girdiği yerlerde renk oluşumu mutlaka olmak zorundadır. Anlaştık mı? Işığı görmeyen yer neresi olacak abicim? Toprağın içi, kök yani kök. Lökoplastlar kökte bulunur. Renksizdir. Depolar, depolar, nişasta depolar. Tamam mı? Kafaya bunu atıyoruz. İşte lökoplast dediğimiz bu. Ha, kloroplast yeşil renkli. Kromoplastla diğer renkler. İşte turuncusu vardır. Efendime söyleyeyim kırmızısı vardır, sarısı vardır. Yeri gelince detayına gireriz arkadaşlar. Tamam mı? Burada lökoplast demiş. Lökoplast'tan gittik. Çift katlı olduğunu bileceksiniz ve birbirine dönüşürler ha bunlar. Onu da bilin arkadaşlar. Dönüşebilirler. Örnek.
Mesela patates bir lökoplast değil mi? Bak patates lökoplast nerede? Toprağın altında. Renksiz gördüğün gibi. Ne oluyor? Sen patatesi ışığa veriyorsun. Işıkta bırakıyorsun. 5 gün 10 gün deneyebilirsiniz evdeki patatesi. Patates böyle yeşillenmeye başlar. Bak lökoplast hop kloroplasta dönüşmeye başladı. Anlaştık mı arkadaşlar? Dönüşebilir. Veya al bakalım bunlar dönüşebiliyor mu? Çok basit. Gül ilk meydana geldiğinde böyle veya şöyle düşün, hadi gülden değil de domatesden verelim örneğimizi. Gül biraz daha çarpıcı bir örnek. Al sana domates. İlk meydana geldiğinde yeşil değil mi abiciğim? Yeşil. Sonra ne oluyor? Bak yeşil yani kloroplast. Yeşil daha sonra kızarmaya mı başlıyor? Hop neye dönüştü? Bak kromoplasta dönüştü. Gördünüz mü abiciğim? Olay bu kadar basit. Veya yapraklar ilk önce yeşil değil mi? Döküleceği zaman ne renge dönüşüyor? Sarı renge dönüşüyor. Bak dönüştürebildik, tamam mı? Lökoplast'ı artık kafaya soktuğumuza inanıyorum. Kökte bulunurum, depo yaparım, renksizim, cartım curtum. Tamam mı abiciğim? Aşağıdaki olaylardan hangisi lizozom organeli tarafından gerçekleştirilmez demiş. Gerçekleştirilmez. Bakalım. 1. Lizozomun önce ne olduğundan bir bahsedelim. Lizozomun önce ne olduğundan bahsedelim. Hatta arkadaşlar lizozom bu soruyu bir sonraki videoya saklayalım. Hadi bir sonraki videodan direkt, çünkü lizozomla birazcık detaya girerek yapacağım. Fazla zamanda olmasın. Tamam mı abicim, bu kadar yeter. Bir sonraki videoda direkt olarak lizozom organelinden başlarız. Güzelce anlatırız ve kafaya sokarız bunu da. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Hücre organelleriyle alakalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.